Evet, yepyeni bir videoda hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ayçiçeklerimizi ekiyoruz. Dedim hazır ekerken size de bir video çekeyim. Telefonun da fazla şarjı kalmadı ama 1-2 dakikalık bir video çekeceğim sizin için. Şakalak 5'li havalı mibzerimiz var. 5105 ile ekiyoruz. 6100 tırmık çekiyor. Son toz tırmığını artık. Zaten az bir yer kaldı 80 dakika kadar. Onu bitirdikten sonra işimiz bitmiş olacak. Yağmur gösteriyor bugünler için. Arka taraf yine biraz kapandı. Şöyle burası hafif. Bu kısım tarlanın biraz bayır. Hem dedim sizlere de bir video olsun. Daha önceden ektiğimiz de vardı. Onları da kontrol ettik bugün. Havalar da bayağı ısındı artık. Bu arada mas tohum denemesi yaptık. Onun da detaylı videosunu sizler için çekeceğim bir gün. Şu işlerimizi bitirelim öncelikle. 6-7 kilometre hızla ekim yapıyorum. Ben de babamı dinlendirmeye hem de yemek getirmeye geldim. Bakacağım bakalım tohum atıyor mu diye. Dediğim gibi telefonun pek bir şarjı yok. Bu sıranın sonunda kapatırım. En azından video çöp olmasın. Telefon da biraz kaymış ama kusura bakmayın.
15.000 16.000 devirde ekiyoruz. Gazımız da 11.000 devirde sabit dönüşlerde falan tohumu bırakma durumu olmasın diye, tekrar vakumlama falan olmasın diye. Aslında bugün işimiz bitseydi gübre atabilirdik ama yine de yağış 4 litre falan. O yüzden bir sonraki yağmurlar var hafta içi 1-2-3 Mayıs. O zaman atacağız gübremizi. İnşallah yetiştirebilirsek. 6 yaş bayağı 2 gün bekledi tarlamız, güzel oldu. Tırmıktan sonra bayağı son toz tırmığında gerçekten bayağı bir ufaladı.